merhaba. Pariskop'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Pınar Kılavuz. Bu haftaki konumuz malum seçimlerde yaklaştığı için acaba Fransız Sosyalist Partisi seçimlerden sağ çıkacak mı? Yani bu kez bir soruyla başlıyoruz. Bu soruya cevap arayacağız. Niyetimiz o yönde. Şimdi öncelikle seçimler yaklaşırken genel iznelim bu seçimi sağcı liderler arasında olduğu. Bunu konuşuyoruz. Fakat bir yandan da solcuların nesi eksik? Acaba sol partiler ve özellikle de bugünkü konumuz Sosyalist Parti neleri yanlış yapıyor? Acaba acaba adayı mı yanlış, seçtiği politika mı, programı mı yanlış, neden oy alamıyor bunu konuşacağız. Şimdi Fransa'da tek bir soldan bahsetmek mümkün değil. Dünyanın her yerinde olduğu gibi birçok solcu parti var. Sosyalist parti bugün konu aldığımız için Sosyalist Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı Anidalgo'yu tanımakla başlamak gerekiyor önce. Anidalgo şu anda zaten Paris Belediye Başkanlığı'nı yapıyor. Fakat seçimlerde yüzde iki gibi bir oy alacağı düşünülüyor. Yüzde iki ile yüzde üç arasında gidip geliyor bu oran. Ve bu Sosyalist Parti'nin tarihindeki en düşük oy oranı. 2017 seçimlerinde Benoit Hamon yüzde altı 36 almıştı ve bu ne demek oluyor aslında sosyalist parti bunun da yarısına düştü bir yandan da Türkiye medyasında da oldukça adını duyduğumuz Jean-Luc Mélenchon var. Bu da radikal sağ olarak nitelendiriliyor Fransa'da ve basında aslında. Jean-Luc Mélenchon'un oy oranı solcu partiler içinde en yüksek. Yani %15 alacağı konuşuluyor. Tabii ki bütün bunlar tahminler. Biz bu tahminlerin ne kadarı gerçek, ne kadarı yanlış bu pazar göreceğiz. Bir yandan da Yeşiller Partisi var, yani Jadot'un. Onun da oy oranı %4,5 civarında bir de Komünist Parti var. O da yüzde dört oy oranını sahip olacağı düşünülüyor. Şimdi Fransızların en büyük endişesine bakacağız ve Fransa'da bu endişeye sahip olan halk kime oy veriyor onu konuşacağız. Fransa'nın en büyük endişesi şu anda alım gücü ve enflasyon yüzde dört oranına çıktı. Bu Fransa tarihinde çok yüksek bir rakam. Yüzde iki yüzde dörde çıktı. Her ne kadar bütün Cumhurbaşkanı adaylarının programlarında ilk etapta güvenlik ve göçten bahsediliyor olsa da halkın gerçek sorunu alım gücü. Acaba bu alım gücü sorununu hangi aday çözecek? İnsanlar buna odaklanmış durumdalar. Yani bu işte göçmenler, göçmenlerden kaynaklı işsizlik, güvenlik problemi, terör bunlar çok daha sonralarda geliyor. Çünkü insanlar tabii ki şu an savaşla da birlikte artan enerji fiyatlarından rahatsızlar. Bunlar market fiyatlarına da yansıdı. Bu yüzden bunlardan genel olarak bir rahatsızlık var ve eylemler bu yönde yapılıyor. Hatta Gilejön'ler, meşhur sarı yelekliler Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra özellikle de Macron yeniden seçilirse eylemlere tekrar başlayacaklarını açıkladılar. Peki Fransızlar bu konuda kime güveniyor diye baktığımızda Fransızların %28'i bu konuda yani alım gücünün tekrar eski hale döndürülmesi konusunda Jean-Luc Mélenchon'a güveniyorlar. %12'si An İdalgo'ya güveniyor. Arada tabii ki iki katı bir fark var. Şimdi Sosyalist Parti neden bu durumdayı anlamak için Kısa bir şekilde geçmişe de bakmak gerekiyor. Çünkü bugün sorduğumuz soruların cevapları aslında geçmişte yatıyor. Geleceğe nasıl şekil vereceğini de bu şekilde görmüş oluyoruz. Sosyalist Parti'nin çöküşü diyebiliriz bunu. Evet bu çöküş 2017 senesinde başladı esasen. En son François Hollande seçilmişti sosyalistlerden ve 5. Cumhuriyet'te Sosyalist Parti birinci olarak e, Mitterrand'ı İkinci olarak da Hollande'ı seçmişti ve o günden beri hiçbir şekilde bir sosyalist partinin çıkardığı aday Cumhurbaşkanlığı görevini maalesef üstlenemedi. Fransa Hollande seçildiğinde zaten daha sonra seçimlere girmedi. Şimdi Fransa'da Cumhurbaşkanlığı yapmış birisi genelde ikinci, beşinci yıl için bu yarışa girer. Fakat Fransa Hollande çekilmişti ve tahmin ettiğimiz e zin dışında aslında o güne baktığımızda bugün Cumhurbaşkanlığı yapan <laughs> Emmanuel Macron 2017'de Cumhurbaşkanı seçildi. Zaten Hollanda'nın döneminde de bakanlık yapıyordu. Şimdi Sosyalist Parti'nin bir varoluşsal krizinden bahsediliyor ama öte yandan da bir ekonomik krizden de bahsediliyor. Neden? Bunu anlamak içinse Fransa'da seçimler ve seçim kampanyaları nasıl finanse ediliyor? Bunun iadesi nasıl oluyor? E bakmak gerekiyor. Siz eğer bir siyasi partiyseniz ya da bağımsız bir adaysanız, seçimlerin ilk turunda %5'in altında kalırsa oy oranınız, seçim kampanyalarında yaptığınız harcamalar kesinlikle size iade edilmiyor devlet tarafından. Bunu bilmek gerekiyor. Buna bakarak da zaten hali hazırda borcu olan Sosyalist Parti'nin bu seçimlerde eğer ki Amidalgo tahminler doğrultusunda yüzde iki oy alırsa büyük bir ekonomik krize doğru sürükleneceği söyleniyor. Zaten bu ekonomik krizi var ama öte yandan da e, Haziran'da yapılacak milletvekili seçimleri var ve Sosyalist Parti'nin vekil sayısının bu şekilde eğer ki sonuçlar bunu getirirse Haziran'da da devam ederse bu şekilde düşeceğini ve milletvekili sayısının düşeceğini bunun yavaş yavaş bir erimeye ve çok ileri bir ihtimaldi. Olsa Sosyalist Parti'nin siyasi sahneden silineceğine dair işaretler olarak da bunu okumak mümkün. Şimdi bütçe sorunlarından kaynaklı zaten 11 kişi partiden çıkarılmıştı. Ve 2018'de aslında genel merkez olarak kullandıkları Solferino'da bulunan bir bina vardı ve bu binayı 45 milyon euroya sattılar. Çünkü partinin ekonomik nedenlerinden dolayı. Bu da önemli bir detay diye düşünüyorum. Aynı zamanda sosyalistlerde sadece seçmenler değil, vekillerden de Emmanuel Macron'un partisine kayanlar oldu ve sosyal demokrasinin, sosyal demokrasi ruhunun Emmanuel Macron'la devam edeceğine de inananlar var. Peki neden? bunu sormak gerekiyor. Şimdi bu çöküş dediğim gibi Fransa Hollande'a başlamıştı. Liberal politikalar yürüttüğü konusunda eleştiriler var. Seçmeni Emmanuel Macron'a doğru kaydırdı. Sol fikrine zarar verdi ve en çok da aslında işçi sınıfına, işçi sınıfının bilincindeki, işçi sınıfının kafasındaki sol imajına zarar vermekle suçlanıyor. François Hollande tabii ki bunun çok daha uzun bir tarihçesi var. Şimdi işçi sınıfı sandığa gitmiyor ve gidenler de çok ilginç bir şekilde radikal sağ ve radikal sol arasında bölünmüş durumda. Sandığa gitmiyordan kastımız neler? Şimdi 2017'de Jean-Luc Mélenchon'un partisi Boyun Eğmeyen Fransa işçilerin oylarının %25'ini almıştı. Öte yandan da ayda 1250 yorumun altında geliri olan seçmenin yüzde %32'de yine radikal sağcı Marine Le e oy verdi. Yani bir sandığa gitmeme var. iki radikal sağ ve sol arasında bölünmüşlük var. Bu 1978'lere baktığımızda işçilerin %80'i ya komünist ya sosyalist partiye oy veriyordu. E, bunun bu oran 90'lı senelerde sağ kaymaya başladı ya da sandığa gitmemeye başladı. Ne gibi eleştiriler var aslında? Sosyalist parti ırkçılığa karşı yeteri kadar harekete geçmedi diyor. Ve aynı zamanda gençler Fransa'da Oy vermiyorlar. Bunu tabii ki rakamlarla temellendirmek gerekiyor. Gençlerden ve işçilerden sandığa gitmeme oranı çok yüksek. Ne kadar yüksek? 18-24 yaş arası seçmene baktığımızda sandığa gitmeme, yani oy kullanma oranı %53. İşçilerde ise bu oran %57. Yani %60'a varan bir orandan bahsediyoruz. Her iki işçiden biri sandığa gitmiyor. Her yine iki, iki gençten, 18-24 yaş arası gençten birisi sandığa gitmiyor. Bu da insanların siyasetçilere ve onların programlarına güvenmediklerinin radikal ve realist bir göstergesi aslında. Şimdi gençler sandığa gitmiyor. Sandığa gidenlerin yaş ortalaması yükseliyor ve bir yaş ortalaması yükseldikçe sağcı partilere giden oy oranında genel olarak bir artış gözlemleniyor. Sosyalist partinin bir diğer problemi ise analiz yapanlara göre yani bu konuda çalışan sosyolog ve politisyenlere göre gençlik hareketinin yanına almamış olması. Fakat çok da karamsar olmaya gerek yok. Çünkü Fransa'da Dediğim gibi tek solcu parti sosyalistler değil. Jean-Luc Mélenchon'un partisinin %15 oy alacağı söyleniyor ve Jean-Luc Mélenchon gençleri gerçekten etrafında toplamayı başardı. İşçileri de muhtemelen yanında toplamayı başaracak. Sol için kullanışlı o yani bir işe yarayacağını düşünen insanlar Jean-Luc Mélenchon'a oy vereceklerini açıklıyorlar. Ve e, sol seçmen aynı zamanda Fransa'da sokaklarda. Bunu Gilejon, sarı yelekliler eylemlerinde gördük. Bu benzin fiyatlarının artış alım gücünün düşmesindeki eylemlerde gördük. Ve Sosyalist Parti'ye yapılan bir diğer eleştiri ise halktan uzaklaşması. Yani halkın dertlerini kendine dert edinmiyor olmayışı başka bir deyişle de, işte de iki kutubun yani Sosyalist Parti'nin ve e, toplumdaki insanların dertlerinin bir kesişimde buluşma kaynaklanıyor. Mesela grevlerde ve emeklilik, emeklilik reformuna karşı olan yürüyüşlerde Sosyalist Parti'nin yeteri kadar halkın yanında durmadığına dair eleştiriler de yapıldı. Sosyalist Parti'nin bir de orta sınıfa aslında daha çok işçi sınıfına hitap etmediği düşünülüyor. Artık solcu olarak nitelendiriliyor. Fransa için gerçekleştirebilecekleri bir projeleri yok. Fransızların önemsediği konuları dikkate almıyorlar diyorlar. Şimdilik e, Sosyalist Parti'nin durumundan aktaracaklarım bu kadardı. Bunun devamı gelecek. Zaten önümüzdeki pazar yani bu değil bir sonraki pazar seçimlerin ilk turu yapılacak. An Hidalgo o zaman ne kadar oy aldı, neler bizi bekliyor ve bu seçim neden sağcı liderler arasında şimdilik ilerliyor onu konuşacağız. İzlediğiniz veya dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.